Lights, lights in my eyes, lights in my eyes, they're shining so bright, yeah. Lights in the sky, lights in my eyes, shining so
Multimedya dünyasından hepinize merhaba. 2012 model Hyundai i20 bugün konuğumuz. Bu aracımıza 2 GB RAM, 32 GB dahili hafıza, 4 çekirdekli CarPlay ve Android Auto özelliğine sahip cihazımızın montajını yaptık. Bu cihazımızın montajı yapılırken çerçeve ve soket sistemi zaten birebir arabaya uyumlu olarak geliyor. Burada görmüş olduğunuz menfezler ve aracın kendi orijinal tuşları araca uyumlu olarak 9 inç ekran boyutuna sahip çerçeveye monte edilip araca da daha sonra montajı yapılıyor. Bu tripli dediğimiz, yani aslına bakarsanız şuradaki tuştan anlayabileceğiniz tripli dediğimiz bir çerçeve. i20'lerde bir de tripli olmayan burada bir farklı bir boşluk. İki tane tuşu bu şekilde yok. Çerçeve sistemi değişen varyasyon da var. Onunla alakalı olarak da çerçeveler elimizde bulunuyor. Cihazımız 2 GB RAM, 32 GB dahili hafıza ama oldukça hızlı bir cihaz. YouTube, Netflix, Spotify gibi uygulamalar içerisinde yüklü olarak geliyor. Zaten Netflix başlı başına bir anlamda RAM ve işlemci ile alakalı olarak teknik özelliklerin iyi olmasını isteyen bir uygulama. Bu cihazımızda da rahatlıkla çalıştırabiliyorsunuz. Play Store hesabınızı bağladığınızda istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Menü itibariyle Apple cihazlarına andıran bir aslına bakarsanız menüsü var diyebilirim. İkonlar çok benzer. Buradaki kilometreyi eş zamanlı olarak görebilirsiniz. GPS üzerinden bu veriyi alıyor. Yaklaşık %5 gibi bir sapması tabii ki olabiliyor. Bu altta görmüş olduğunuz uygulamaları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. DSP ses işlemcisi bu cihazımızda da bulunuyor. Çok daha kaliteli müzikler dinleyebilirsiniz. Sol taraftaki menüde haritalar, Bluetooth ve CarPlay, Android Auto özelliğini kısa yolunda yine bulabilirsiniz. İstediğiniz haritayı çevrim dışı ya da çevrim içi olarak kullanabilme imkanınız da var. Kutu içerisinden 720p çözünürlüğe sahip oldukça net bir görüntüye sahip geri görüş kameramız çıkıyor. Tüm bu ürünlerimizi Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul'daki mağazalarımızda test edip satın alabilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.